Merhabalar. Arkadaşlar, biliyoruz ki hayatımıza giren herkes bir görevlidir. Herkesin bizim hayatımızda, bizim de hayatımıza giren insanların hayatlarında görevleri, görevlerimiz vardır. Kulu kul ile sınayacağız demiş Yaradan. Tabii ki bu sözden asla kulu kula kırdıracağız, kulu kula kötü davrandırtacağız gibi bir anlam çıkartmamamız lazım. Buradaki gizli anlam, herkes birbirinin hayatında birbirine vesile olacaktır, birbirine görevli olacaktır anlamına gelmektedir. Şöyle ki, hayatımıza giren insanlar bizim hayatımızı bize göre ya zorlaştırır, ya çok kötüleştirir, ya çok güzelleştirir, ya bize mutluluk verir veya bize üzüntü verir veya bizim işimizi gücümüzü engeller veya bizim işimizi kolaylaştırır vesaire vesaire. Hepimizin birer kimliği olduğu gibi herkesin de kimlikleri doğrultusunda hayatlarımıza girme sebepleri vardır. Burada asıl üzerinde durmamız gereken konu, bizim hayatımıza giren kişilerin hayatlarımızda bizim ilerlememiz, eksik yanlarımızın güçlenmesi, bir taraftan bir tarafa gitmek, bir işten bir işe ilerlemek, çok kırılgansak bizi zorlayarak daha güçlü olmamızı sağlamak, biraz ürkek, çekingensek hayatta cesur olmayı öğretmek, eğer mutsuz isek bize mutluluk vermek veya mutluluğu hep hazır bekliyorsak bizi mutsuz ederek mutluluğu tercih etmemiz, aramamız, bulmamız gerektiğini öğretmek gibi gibi sebeplerle hayatımıza girerler. Biz de tabii ki onların hayatlarına gireriz. gireriz. Hepimiz birbirimize vesileyiz. Hepimiz, hepimiz birbirimizin sebebiyiz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Diyelim ki bir iş yerinde çalışan bir kişi. Orada eğer nasibi bittiyse ve oradan gitmesi gerekiyorsa ve başka bir yerde ona çok daha farklı bir hayat devam edecekse, oradan gitmesini sebep olacak, yani tırnak içinde ona kötü davranacak belki birileri hayatına girecektir. Çünkü hepimizin epifiz bezi kapalı, görüşlerimiz kapalı olduğu için biz oradaki ilerideki bizim için hazırlanmış olan hayatı göremeyiz ve o kişiye Allah vesile kılar.
Aynı şekilde bir de şu açıdan bakacak olursak olaya. Diyelim ki birisi bize geldi ve bizden bir yardım istedi veya gelmedi de önümüze getirildi. O zaman da şöyle düşünmek lazım arkadaşlar. Demek ki önce Allah'a gitti. Allah onu bize gönderdi. Bizim vesilemizle bir takım olaylara e, gitmesine sebep olacağımızı bize bildirdi gibi. Dolayısıyla e, bu da bizim yine aslında bir görevlendirilmiş hikayemiz olduğunu gösteriyor. Zaten, zaten hepimiz ama bize göre, göre kötü, çirkin, yanlış dahi olsa. Gerçi evrende hiçbir şey zaten e, kötü, çirkin, yanlış değildir. Bunların hepsi bizim kodlamalarımızdır ama öyle dahi olsa her birimiz ilerlemesine vesile olduğumuz herkes ile biz de ilerlemeye devam ederiz. Yani aslında hepimiz birbirimizin vesilesiyiz. Eğer biz bize gönderilen görevlileri, Allah tarafından bize gönderilen görevlileri, yani hayatımıza giren bu insanları eğer ki onlara bir anlam yüklersek işte bu bizim en büyük çukurumuz olur. Orada görmemiz gereken olay her şeyin Allah'tan, sistemden olduğunu bilerek acaba bu niçin bana gönderildi? Bu kişi bana bunu yapıyorsa bunun sebebi ne? Beni hangi konuda ilerletmek, güçlendirmek, cesaretlendirmek veya bir şeylerin farkına varmam için gönderildi? Bu neyin görevlisi diyerek bu sorgulamayı yapmak en doğru açıya bizi döndürecektir arkadaşlar. Çünkü Allah izin vermezse o kişi bizim hayatımızda hiçbir şey yapamaz. Allah izin verdiğine göre de o kişi aslında sadece görevlidir. Zaten o kişiye kendisinin bu olayı yapması anlamını yüklersek biraz da şirk yapmış oluruz. Çünkü hiç kimse kimseye Allah'ın izin vermediği hiçbir şeyi yapamaz. Ha, dünyevi boyutta tabii ki kanun, hukuk, nizam olacaktır. Onlarla alakalı gerekenler yapılacaktır. O ayrı. Ama herkes farkındalığını yükseltir ve aslında hayatımıza giren insanların sebeplerini anlamaya çalışır ve o kişilerin bize hayatımıza girme sebeplerini bulduktan sonra onları affedip serbest bırakıp yolumuza ilerlemeye devam edersek aslında tam da bakış açımız doğru yönden olmuş olur.
Aslında biliyor musunuz, insanın e, farkındalığı, düşünce, düşünme kapasitesi arttıkça bu sağlanacak ve bunlar sağlandıkça e, hepimizin başımızda birer değnekçi, birer jandarma, hatta hukuk sistemine bile bu anlamda büyük ölçüde gereklilik kalmayacaktır. Arkadaşlar, tekrar özetleyip toparlayacak olursak, hayatımıza giren herkes, ama herkes bizler için birer görevlidir. Biz de hayatlarına girdiğimiz herkes için birer görevliyiz. Burada önemli olan farkındalığımızı yükseltmek, görevlerimizi layıkıyla yapmak. Tabii ki biz Allah'tan bize faydalı, yararlı görevler vermesini dileyeceğiz. Ama kendimiz de bize verilmiş olan görevleri farkındalıkla yapabilmeye niyet edeceğiz, gayret edeceğiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.